Hadi abicim söyle bana şimdi. Bak yemin ediyorum, söz veriyorum kızmayacağım sana. Doğruyu söyle. Nereye koydun o parayı?
Nimete verdim.
Nimet diyor hala ya. Bak Nimet yok. Anlıyor musun beni? Yok Nimet.
Var. Yukarıda. Sor ona.
Allah'ım al canımı da kurtulayım ya.
Öyle deme ya Türkan ya, öyle deme.
Kadir.
Hı.
Bak bir daha Nimet demeyeceksin. O parayı bulana kadar Nimet demek yok.
Nimet diyorum, kızıyorlar ya. Ama öyle ben ona verdim. Deli midir nedir bunlar ya?
Of Nimet. Yine mi ya?
Kimmiş?
Uyduruktan numara. Afiyet olsun.
Fatma Hanımlardan haber yok mu?
Ne ses edecek onlar baba? Ya onlar bizi arayıp soracağına bir zahmet önce paramızı iade etsinler.
Ben açarım.
Ben parayı da kızı da hallederim. Kafanı takma sen. Baban yaş tahtaya basmaz.
Baba misafir geldi.
Hayırlı günün olsun abi, iyisin inşallah.
İnsanda yüz olacak.
Tülay, misafirimize çay koyun kızım. Otur Fevzi otur. Anlat bakalım.
Ne anlatayım abi be? İşte sana karşı mahcubuz abi. Yani Sibel Hanım tabii senin kızın falan hani yani yüzsüz falan biraz ağır oldu be abi. Zaten başımız sana karşı eğik.
Zeynep Hanım'ın paradan falan haberi yoktu. Dün gece ben söyledim, şaştı kaldı.
Dün gece derken abi?
Senin baban yaş tahtaya basmaz. Hadi bakalım Kartoraz Efendi.
Düş yakamdan Nimet. Üf. Engelleyeyim de seni gör gününü.
Ay geldim, tamam. Aa, sen nereden çıktın?
He, nereden mi çıktım? Ya sen telefonlarıma çıkmayınca mecbur ben çıkıp geldim Sibel'cim. Ya sen kafayı mı yedin? Niye engelledin beni?
Şişt. Ya sessiz ol. Babam evde.
Ha. Babanı o kadar düşünüyorsan eğer, önce bana verdiğin sözü...
Oo, kimler gelmiş? Hoş geldiniz Nimet Hanım. Abiniz de buradaydı, biraz önce yolcu ettik.
Haberim var Hakkı Bey.
Babacığım biz seni tutmayalım. Nimet de zaten çat kapı yaptı. Değil mi Nimet?
Nimet Hanım yabancı mı kızım? Akrabamız sayılır hayırlısıyla.
Adam hala akrabamız sayılıyor diyor ya, kafayı yiyeceğim. Hani başlamadan bitecekti bu iş? Ha? Hani Zeynep defteri tamamen kapanacak, sahneye ben çıkacaktım Sibel Hanım. Ne oluyoruz şimdi? Ya ben bu yüzden mi getirdim sana bu parayı Sibel? Ha?
Para mı? Ne parası ya?
Ne? Ne parası mı?
Anlamadım ya. Sen bana ne parası verdin ki?
Sibel'cim, iyi misin sen? Kafanı bir yerlere falan çarpmadın değil mi? Sırf sen bu işi bozacaksın diye abimden çalıp ellerimle getirdim ben sana bu parayı. Sen onu babana vermek yerine...
Canım, senin kafa bayağı uçmuş yalnız. Sen bana para falan vermedin çünkü.
Hı. Sen var ya sen beni sattın. Sen beni para için aldattın. Ben sana güvenip kendi abime kazık... Hele o Kadir abiye, o zavallı Kadir abiye ben sana güvenip kendi aileme...
Nimetciğim, sana acil şifalar diliyorum ben tatlım. Sen istersen bu para meselesini fazla diline dolama, tamam mı? Çünkü hangimizin daha zararlı çıkacağını test etmeyelim bence. Hadi canım, hadi. İstersen tartışmayalım, tamam mı? Hadi kendine çok iyi bakıyorsun. Bay bay.
Bu para artık babamın borcu ve ben ödemek
Alık. Ne olacak? Yalancı. Yalan söylüyor. Hoş.
Ben ne desem kızıyorlar ya. Nimete verdim işte ya.
Tutkal lazım ona. Yapışmaz öyle. Gerçi yapışsa da eskisi gibi olmaz değil mi? Kırıldı döküldü bir kere.
Belki daha güzel olur. Ben deneyeceğim. Hmm.
Kadir abi.
Ben tutkal bulayım. Hmm. İnşallah doğru söylüyorsundur. Hı? Nimet.
Niye öyle dedin ki?
Çünkü, çünkü hı, hı, tutkal dedin ya Nimet. Hı. Tutar iş, inşallah tutar yani inşallah. Çünkü sen yalanlar söylüyorsun. İnşallah tutar. Doğrusu inşallah. Ben hı. Tamam tamam. Nalbur Ahmet'e gideyim. En iyisi o. İnşallah doğrudur bu sefer. İnşallah. Kopan ip bağlanabilir yeniden ama kopmuştur bir kere.